Tri amigos.
Tri amigos. Zato sportu za haram.
Sayın İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekilim, Sayın Buca Belediye Başkanı.
Ben gerçekten e, bu filmi çok sevdim. E, izlediğimde bana şunu anımsattı. E, bizim çocukluğumuzun e, kokuları vardır hayatımızda hiç unutmadığımız. Ve e, annem de evde temizlik yaparken e, bize bu kokuyu hissettirmişti. Ben bu filmde de bu kokuyu hissettim. E, bu kokuyu aldım. E, o yüzden bunu açıklaması için öncelikle Işıl'a vereceğim.
Çamaşır suyu. Büşra
Çamaşır suyu ve Büşra Hanım.
Şık olmuş.
Çok teşekkür ederim. Hadi sen de tut.
Bu çok güzel oldu.
Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, ülkemizdeki sanat sineması üretimlerine, yapım modellerine, sinemaların durumuna ve dağıtım modellerine dair konuşacağız. Öncelikle isterseniz yapım modelinden başlayalım. Bu sektörün geri dönüşü, ekonomik geri dönüşü çok fazla olmadığı için genel olarak bütün dünyada da fonlar ve devlet destekli bir şekilde sanat üretimleri gerçekleşiyor. Bizim ülkemizde de durum böyle ve isterseniz şöyle bir yoldan çıkalım ilk öncelikle. Ülkemizdeki sanat filmi üretimlerinin gittiği yegane tek yolu biraz böyle hızlıca geçelim. Daha sonra da ayrıntılı bir şekilde onun odaklarını açalım. Yurt dışındaki fonlara başvuruyorsunuz. Nedir bunlar? En başta Eurimages olmak üzere e, Rotterdam Film Festivali'nin altındaki Überbos, Saraybosna altındaki Cineking, Lezart gibi büyük festivallerin aslında yapım fonlarına başvurarak buralardan filminize hem bütçe olarak destek alabiliyorsunuz hem de fikir olarak e, katkı sağlayabiliyorsunuz. Birçok durakta filminizi gösteriyorsunuz, birçok seyirciyle buluşuyorsunuz. Eğer ödül alırsanız ne güzel sizin adınıza çok güzel bir gelişme oluyor. Ve daha sonra o turu tamamladıktan sonra yurt içine dönüyorsunuz. Yurt içindeki festivallere başvuruyorsunuz. Ben daha çok size kötü yanlarını, zararlı yanlarını, bunun ülkemizdeki sinemaya nasıl zarar verdiğini size anlatmak istiyorum. Avrupa'da yaşayan biri gibi ülkemize bakarak bu ülkedeki yoksulluğu, yok. Çünkü bizim bakanlığımız da gerçekten bizden e, yurt dışının bize tanımladığı kilim filmleri çekti.
Oyuncu olarak tabii tiyatrodan çok para kazanamadığınızı takdir ediyorsunuzdur, tahmin ediyorsunuzdur. Ee, o genellikle o yani gündelik bir takım harcamalarınıza yetecek kadar bir para oluyor. Asla faturanıza ya da kiranıza e, yetecek kadar kazanmıyorsunuz. Ee, onun dışında art house filmler de aynı şekilde ya da yani Mainstream filmlerde de çok fazla kazanamıyorsunuz. Bizim de en fazla para kazanabileceğimiz alan e, televizyon oluyor. Fakat televizyonda şey, tabii oyuncu tarafından bahsedeceğim ben. Yani e, oynadığınız şeyin içeriği e, oyuncu olarak sizi çok tatmin edemiyor. Çünkü orada e, bazen sette senaryo beklediğiniz oluyor. Yani ne kadar gerçekten yaratıcı olabilirsiniz ki? Senaryo, geliyor senaryo, e, tamam deyip böyle oynuyorsunuz hemen. Çünkü vakit geçiyor. Çünkü beş günde iki saat, iki saatlik iş çekmeniz gerekiyor. altı günde. Olacak gibi değil. Günde en az on dört saat çalışılıyor.
Oyuncu olmak ya da işte bir sanat icracısı olmak e, dünyadaki herhangi bir işten daha değerli bir iş değil. Bu da herhangi bir iş yani hepimizin e, yaptığı işler gibi. Sadece bizim de sevdiğimiz iş bu ve o yüzden bunu yapıyoruz belki. E, ama bir süre sonra e, işte bizi bu işe yaklaştıran aslında neler, e, hangi duygulardı, e, hangi ihtiyaçlardı? E, bir süre sonra e, sektörün ve e, dünyanın gerçekliğiyle beraber e, o ilk arzudan, o ilk heyecandan biraz uzaklaşabiliyoruz açıkçası. Bu da sadece oyunculara ya da bu sektöre özgü bir şey de olmayabilir. Herkes kendi alanında buna, bunu yaşıyor olabilir. E, benim açıkçası bu filmle beraber ve bu e, alternatif yapım e, modeliyle beraber biraz e, umutlarım e, böyle şey <laughs> yükseldi, kabardı. Çünkü e, Ali'nin de bahsettiği bir seçme özgürlüğü ne dair ileride, ufukta şu an hala yok e, ama e, bir ışık yandı açıkçası. Çünkü örneğin e, ben şimdiye kadar e, birkaç dizide oynadım, birkaç filmde oynadım e, ama e, onlarla işin başında e, anlaştığım ücret dışında sonrasında herhangi bir telif hakkı almıyorum. Ama bu filmler, e, bu diziler e, aynı şekilde farklı platformlarda gösterime devam ediyor. E, ve bir gelir de elde ediyor muhakkak. Fakat ben onun bir paydaşı olamıyorum. E, belki olanlar var e, ama ben olamadım. <laughs> E, dolayısıyla bu e, aslında üzücü bir şey.
Bir soru soracaktım. E, şöyle, e, farklı bir alanda da olsa sanat yönetimi gerektiren bir alanda uğraşıyoruz. Öyle olunca e, nasıl yapıyorsunuz bu işi ya da nasıl kıstasları belirleyerek ilerliyorsunuz? Onu çok merak ediyorum. Sonucunda ortaya çıkan şey birbirinden çok bağımsız gibi görünüyor. Onu bir ortak noktada toplamakta biraz zorlanıyoruz. O yüzden bir tık daha size sormak istedim bu soruyu. Hani nasıl bir şekilde daha çok bir tek düze bir şey ortaya çıkartıyorsunuz? Onu merak ediyordum.